Diyordu ki Marmara kalsa biz Hollanda oluruz.
Tabii. Öyle tabii.
Yani bir...
Ama ben zaten P K K ilk çıktığında seksen dörtte şaşırmıştım. Ulan fakir bölge nasıl ayrılmak ister? Gerizekalı mısın lan? Her ülkede zengin kesim ayrılık ister. Çünkü der ki yeter.
Ama bazen de ama bakın İspanya'da
Yeter der seni. Mesela İtalya'da kuzey kesimi ayrılmak istiyor.
ayrılmak ister.
İspanya'da Bask ayrılmak istiyor.
Katal yok Katalonya en önemlisi.
Katalonya da zengin.
Baskı, baskı ama zengin mi?
Bask da zengin. Bir ara Bask'tı. Olur mu? Bask en zengin Bask'tır.
Öyle mi? Ben onu yoksul bir.
İngiltere'ye ticaret yaptığı için bak Bask burasıdır.
Evet, bas şey Körfez'e bakan.
Şurasıdır. İngiltere'ye yakın olduğu için Bask en zengin bölgeydi ve uzun süre terör yaptılar.
Evet evet baskı.
Sonunda vazgeçtiler. Katalonya'da genel şeyden daha büyüktü, daha e, zengindir.
O da şey tabii zengindi ortalamada.
Fakir bir bölgenin ayrılmak istemesi tam bir gerizekalılıktır. Aynı şeyi Çekoslovakya'da Slovaklar yaptı. Çekler dedi ki tamam dedi. Cart diye böldüler. Şimdi Slovaklar bir pişman. <laughs>
Etmiş.